Şunu... Merhaba arkadaşlar, Parkur Map oynayacağız sizlerle. İlk önce şunu indirmeli. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, Parkur Map oynayacağız sizlerle. Parkur haritası. Şu Maps M C P'yi indirin. Oraya girin, map yapın.
Öyle yani İstanbul'da bir on günlüğüne.
Ben yaptım.
Güzel yani, benim için görmediğim yerleri görüyorum.
Gireceğim. Play diyeceğiz.
Eğleniyorum.
En altta o map burada.
Gitmek de istemiyorum. Siz bunu izlediğinizde e, çoktan gitmiş olacağım. Zaten yani Trabzon'dayken yüklemiş olacağım.
Of, çok güzel.
Bir tane.
Satırları okurken.
Parkur Master.
Siz bu satırları okuduğunuzda ben çoktan buralarda izlerimi bırakmış olacağım.
Arkadaşlar ben parkur prosuyum. Biraz abone ve like atarsanız daha çok iyi oynarım da.
Öyle yani gençler.
Boracım bak gibi.
Evet, kilise varmış galiba. Ne kilisesi burası? Rum Kilisesi.
Ortodoks.
Ortodoks Rum Kilisesi'ymiş. Bunu şimdi tarihini <laughs> amcamdan öğreneceğiz.
Şimdi burası şey, Alparslan'a yenilen Romen Diyojen'i buraya hapsetmişler. Adamcağız burada ölmüş.
Ya.
Ceza olarak. Gözünü de kör etmişler. Adam kör kör dolaşmış.
Ama Burgaz aktarmalı gelmiş.
Arkadaşlar ben parkur prosuyum, göstereceğim
Allah'ım yarabbim.
Direkt motor yokmuş o zaman.
zaten. Şöyle bir gideyim.
Burası açık mı peki?
Yok. Onlar daha şeyle giriyor.
Şöyle.
Ha.
Cemaat giriyor.
Zaten yok, içeri girmek için meraklı değilim de.
Ama yetimhane var galiba.
Aynen. Korku filmi gibi orası.
Çocuklar da kalıyor.
Vallahi hadi oraları yani şimdi girmeye meraklı değilim gençler de.
Elim acıdı arkadaşlar.
Hani nasıl yerler merak etmiştim ama bunlar çekimleri zaten izleyeceksiniz.
Yanlışlıkla düştüm de.
Ee, kendini gösterecek şu an kameraman size çekecek ki oraları tahmin ediyorum.
Tamam, buraya geçeceğiz.
O kadar aldık, kameraman bir işe yarasın değil mi abi? <laughs> Adam gibi çekti.
O kadar yedirdik içirdik bir şey.
Suyunu yemini verdik. Aa, oh, burası güzel ben çıkınca. Oo, denizin güzelliğine baksana ya.
Şey, Yassıada'yla Sivriada.
Burada çok tatlı bir köpek var.
Isırırsa aa,
Oo. Sahipli, sahipsiz sandım.
o susamış. Susamış ama.
Lan tuzak yapmış ya.
Biraz bakıyorum.
Özgür biz buraya geldiğimizde kış mıydı ya?
Vallahi her mevsim geldi.
Gençler şu anda ödüm bir tarafıma karıştı. Hunger Games'te arkadan vurmak gibi. Bilmiyorum artık ne olabilir. Yani şu an şu haline bak, biletleri topluyorlar diye böyle yavaş. Az sonra ebeme sülaleme kayacak. Korkuyorum.
Hey.
Çok korkuyorum. Ya şu suyu atsaydık.
Atma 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 atma.
Atmayacağım bir dakika. iki lira verdim ha yirmi beş kuruşluk suya. Kenara koydum. Lan bu müzikleri verme. Telifli müzik açmasalar, açarlarsa buraları susturacağım.
Bugün Vigeland'dayız. Ee, eğlenmeye geldik. Benim burada İstanbul'daki son günüm, pazar akşamı Trabzon'a geri dönüş yapacağım.
Abi hani kahvehane beyler abi.
Gitmeden önce bir eğlenmek istedik. Bunun için de Vigeland'a geldik arkadaşlar.
Bileklikler bu yüz lira
Ee, yanımda Arda abi var.
Hello.
Emrecan var. Bir de e, tanı <laughs> artık benim Instagram'da meşhur olarak yani Instagram'daki fotoğraflarımdaki insan, kuzenim, teyzemin oğlu <laughs> Özgür abimle birlikte Vigeland'a geldik.
Hi guys. Ha?
Bir zamanlar İstanbul bölümüne giriyoruz. Aa, o karikatür çok güzel. Şimdi onu da yüz liraya kilitlerdik. Şey elli liraymış. Neyse, <laughs> burası biraz pahalı arkadaşlar. Ve çok sıra var. Sıra beklemek istemiyorsanız böyle bir fast pass alıp işinizi halledebiliyorsunuz. Aynen, bu tarafa dönersen daha
Şeye bindik, bir tek ben bağırmadım.
ee, şeye bindik.
Bu bayıldı.
Roller, roller coaster'a bindik. Emrecan altına yaptı.
Yalan.
Göster GoPro'nu.
Şu an ek pantolon giyiyor. Hmm. Şimdi neye bineceğiz? Bilmiyorum ya.
İstiyorsan şuna binelim asansöre.
Abi bunlar korkunç değil.
Ya abi manyak mısınız ya? Bir korku, yükseklik korkusu olan insanların böyle şeylere binmemesi lazım. Yalan yalan. Nefes kesene bindi abiniz ve bütün nefesini
Ben bir ara var ya kalbim acaba hareket eder mi diye düşündüm.
Kesti yani o.
Abi ikinci dalışta kötüydü ama olsun.
Abi o hızlandı ya, orada ses de Kendim, kendim Paul Walker zannettim.
İşte eski bir Mini Cooper kullanıcısı olarak. <laughs>
Sonra öldüğünü düşündüm.
Bak ne dedim adama, iki yüz yirmi geçiyorsa bir şey olmaz. Ha geçmiyor, bir şey olmaz. Alışmamış.
Tamam arkadaşlar, bu map'teyim şimdi.
Ama arabada cam yok. Ana bu ne? Harbi o ne lan? Ne? GoPro'yu izleyenlerin başı dönüyor.
Aynen, hep kendimi gösteriyorum.
Abi biz sıraya girerken çeksene bir. Sıradan girerken.
Millet de merak ediyor şimdi. Ne var lan orada?
E, hepimiz bunu zannediyor.
O bak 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 çek abi çek onu. onu.
İşte ona bindik gençler.
Abi nereye gidiyoruz? Aha bak bak ya, çek onu. Beyler oradan kalp krizi geçiyor.
Orada göle manzara bir şey var.
Aynı son durak dörtte mi vardı? Yok, ikideydi. Son durak ikide yani orada
Abi ama onlar ölüyor. King de var dediler.
Şimdi arkadaşlar Viking'e geldik. Şimdi bakın göreceksiniz, elimizde Fast Pass var. Direkt onun sayesinde şak diye gireceğiz. <laughs> ya, ya bu şey gerçekten gençler <laughs> alabiliyorsanız
İki tane GoPro.
Bu geçen gün kavga çıkmış biliyor
alın.
Sırayı göster abi sırayı.
musun şeyden dolayı?
Şimdi bakın sıra var, izleyin şimdi. Bakın ne olacak. Ee, Gördüğünüz gibi Fast Pass'e direkt buradan <laughs> geçişimizi yapacağım. Oğlum aç, açtım mı direkt? Şimdi evet, Fast Pass olduğu zaman hızlı geçiş.
Biz fakirler olarak.
Dur, öyle konuş.
Biz fakirler.
Ya arkadaşlar gerçekten bugün burada hiçbir oyunu bilemezsin. İşte bir Emrecan klasiği.
Yine Emrecan Kulesi korkular. Oğlum bu ne lan? Ana yağmurluk alıyorlar.
Aa, ama altın ısınıyor. Ee, Özgür abi.
Altın mı ısınıyor?
Şimdi gençler buraları sessiz izleyeceksiniz çünkü su geçireceği için GoPro bozulabilir. Takipte kalabilir.
Çıldırdığımızı duyamadım.
Arkadaşlar çok sessiz oynuyorum da. Bilgisayarda film izliyorum çünkü. Olmaz ki abi burası ya.
Çünkü su geçireceği için GoPro bozulabilir. Takipte kalabilir.
Çıldırdığımızı duyamadım.